Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Kamu işlerine çok önemli. Toplu iş sözleşmesi, maaş, ikramiye, ödemeler için bilgi veriyor. Çağlar kardeşimiz önemli bir haberdir. Önemli bir yazıdır. Kaçırmayın ve videoyu sonuna kadar dinleyin. Gelin beraber başlayalım. Kısa kısa bilgiler. Soru soran varsa yoruma da yazabilir. Videonun altına da ve web sitemizden bu haberi de okuyabilirsiniz. Memurlara haber nokta com'da arkadaşlar bu yazı duruyor. Kurumunuzda sözleşme bekliyorsanız kamu çerçeve protokolü, zamlar ve hükümler için sözleşme imzalanması gerekir. Sözleşme olmadan zamlı maaş maalesef yok arkadaşlar.
Öyle ama bok yeme diyor.
Gençlik ve Spor Bakanlığı onuncu İş Kolu'nda bir Mart iki bin yirmi bir yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi üç sözleşme yetkisi TESKOP Sendikası'nda aldı an itibariyle bildiğiniz gibi. Geriye dönük farklardan eksiksiz yararlanmak için mutlaka TESKOP İş Sendikası'na üye olunuz. Sözleşme imzalandığı zaman bir Mart iki bin yirmi üç ile yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi beş sözleşmesi için yeniden yetki başvurusu yapılacaktır. iki bin yirmi üç kamu çerçeve protokolü zamları da bir Mart iki bin yirmi üç ile yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi beş sözleşmesi yapılınca uygulanacaktır. Yani Gençlik ve Spor Bakanlığı'ndaki işçi arkadaşlar beklemeye maalesef biraz daha devam edecekler. Temmuz ayında asgari ücrete ara zam gelmesi halinde gelir ve damga vergisi istisnası indirim tutarları da Temmuz itibariyle artacaktır. Asgari ücrete ara zam gelmemesi halinde bin iki yüz yetmiş altı lira yirmi kuruş olan gelir vergisi istisnası Eylül ayında bin altı yüz dört lira seksen kuruş olacak. Eylül, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık dönemleri bin yedi yüz bir lira otuz altı kuruş olacaktır. Damga vergisi istisnası değişmeyecektir. Kurumlardaki sözleşmeler TÜHİS'in ana sayfasında yer alan sıraya göre yapılmaz. TÜHİS'in sayfasında sıra yetkiyi alan sendikaların yetkiyi aldığı sıradır. Görüşmeler ne zaman olur, kamu çerçeve protokolü ne zaman imzalanır bilemiyoruz. Geçmiş yıllarda kamu çerçeve imzalandıktan sonra akabinde kurumlarda sözleşmeler imzalanıyordu. Seçim dolayısıyla bekleniyor olabilir. Biz bilgi alamadık. Tediye geçmiş yıllardaki gibi yine Kurban Bayramı öncesinde ödenecek diye tahmin ediyoruz. Tediye yeni işe girenler de eksiksiz alacaklardır. S G K kurumunda çalışanlar dört ikramiye alır, tediyeler olmaz arkadaşlar. Haftalık çalışma saati kırk saat, görev tanımı, yıllık izin artışı gibi konularda kurumlarda yapılacak sözleşmelerde olabilir. Sendikaların bu konuda TÜHİS'e daha baskın olması gerekmektedir. Devlet kurumunda dört B'li sözleşmeli personellerle dört A kadrolu memurlar da haftalık kırk saat çalışmaktadır. İşçiler de bu kapsama girmelidir. Kamu çerçeve protokolünde kazanılan yüzde sekiz gece zammı, yüzde dört, yüzde beş, yüzde altı iş primi kurumlarda yapılacak olan sözleşmeleriyle arttırılabilir. Sendikaların bu oranları olduğu gibi sözleşmeyi yazmaları halinde benim gözümde başarısız sayılacaklardır. Sebebi zaten kamu çerçeve protokolünde alınmış hak önemli olan sizin bu hakların üzerine ne koyacağınızdır. Aile Bakanlığı on yedi nolu iş kolunda ek protokol yapılarak kamu çerçeve zamları ve hükümleri bir Kasım iki bin yirmi üç yerine daha erkene çekilebilecektir. Ancak bir Ocak itibariyle mi yoksa bir Mayıs itibariyle mi uygulanacak henüz bilinmemektedir.
Kamu çerçeve zamları kurumlardaki sözleşmelere göre uygulanması değişkendir. Mesela Sağlık Bakanlığı'nda bir Ocak itibariyle kamu çerçeve protokolü uygulanacakken AFAD Kurumu'nda Şubat itibariyle, Adalet Bakanlığı'nda Mart itibariyle, Devlet Tiyatroları'nda Nisan itibariyle, Yatırım ve İzleme Koordinasyon Başkanlığı'nda Temmuz itibariyle uygulanacaktır. Bunlar sadece örnektir. Kamu çerçeve protokolü zamları tüm kurumlarda aynı tarihte olmalıdır. Aksi halde mağdur olan yine işçiler olacaktır. Sözleşmelerdeki zam ayları değişmelidir. Kurumlardaki sözleşme olduğu ta- zaman tablo halinde sendikal hakların brüt ve net tutarları paylaşılacak. Aynı zamanda zamlı maaş ve geri dönük haklar farklar hakkında bilgilendirme de yapılacaktır. Ancak bunları yapabilmemiz için kurumunuzda sözleşme imzalandığı zaman Çağlar Durmaz altmış yedi gmail nokta com mail adresimize sözleşme, sözleşme imza atmanız gerekmektedir. Yılda altmış günden az ikramiye yirmi artı yirmi olan kurumlarda kamu çerçeve protokolü hükümleri uygulandıktan sonra yılda altmış gün otuz artı otuz ikramiye olacaktır. Geriye dönük farklar da tarafınıza ödenecektir. Bizi Instagram'da Kamu İş Haber hesabını kesinlikle tıklayıp takip edin. Anlık bütün haberleri story atıyoruz arkadaşlar. Linkini videonun altına ekledim. Instagram'da bizi kesinlikle ama kesinlikle takip edin ve bu kanala da abone olun. Bütün toplu iş sözleşmelerini teker teker geldiği anda videolaştıracağız. Takipte kalın. Yani yapacağınız iki şey var. Bir, kanala abone olup bildirim zilini açın. İki, video, videonun altında bulunan Instagram sayfasına tıklayın, takip edin arkadaşlar. Gelişmeleri vermeye devam edeceğiz.